Dolayısıyla ilk talebimiz eğitim olmalı. Biz eğitimi istemeliyiz arkadaşlar. Bir defa öğrenmek dediğin şey talep etmeyle başlıyor. Her şeyi bilen birine biz hiçbir şeyi öğretemeyiz. Aytekin şimdi videomu çekiyor. Aynı videoyu inşallah bir problem yoksa internette de kullanacağız. Biz Aytekin'le kaç yaşındasın sen? Ha? O 50, ben ondan ufağım. 49. Biz Aytekin'le her gün yapay zeka ile ilgili sohbet ediyoruz. Yeni yeni bir şeyler buluyoruz. 5 yaşındaki çocuk nasıl dünyayı keşfediyor ya. Biz yapay zekayı keşfediyoruz. Ben videolar yapıyorum saçma salak. Öyle alevler geliyor falan, ben sahneye çıkıyorum falan. Ama öğrenmeye çalışıyoruz. Bir çabamız var. 50 yaşına geldik, tamam para da kazandık. Cebimizde paramız da var. Biz artık bir şey öğrenmeyelim. Böyle bir dünya yok. Böyle bir dünyanız varsa bu en çok size zarar verir zaten. Onun için önce öğreneceğiz. Birinci şart öğrenmek. Mesleki gelişim, meslekte kendimizi geliştireceğiz. Size bilgi verilmiyorsa zorla o bilgiyi alacaksınız. Belgelere tamah etmeyin. Bilginin peşinde koşun. Belge hiçbir şey değil. Belge bir kağıt. Bugün çeşitli kurslar yapılıyor. Ben diyorum ki ya dünyanın en güzel işi. 2000 euro para alıyorlar. Size bir tane kağıt veriyorlar. Kağıdın kırtasiyedeki değeri taş çatlasa 50 lira. Ama siz ona 2000 euro veriyorsunuz. Ben birine 2000 euro verip bilgi alacaksam onu sonuna kadar sömürürüm. Hayatta yanına bırakmam. O anlattığını öğrenene kadar alırım. Ama bizde çok enteresan bir durum var. Ya bana belge versin de ben parasını ödeyeyim, tamam çıkayım. Niye? Siz bakkaldan peynir alırken 1 kilo, hadi okuyun da demiyorum bak, okumaktan geçtim. Onu biz yeni nesile hiç veremiyoruz ama TikTok'a da razıyım. Ama en azından TikTok'ta işinize yarayan bir şeyler öğrenin. İşinize yarayan bir şeyler dinleyin. Onun için birincisi biz mesleğimizi öğreneceğiz. Güzellik uzmanı diyoruz. İşimiz güzellik. Uzman ne demek? Uzmanın anlamı ne? Herhangi bir konuda üstün bilgiye sahip kişi değil mi? Uzman öyle olunuyor. Bir şeyin uzmanıysanız o konuda diğer insanlardan daha üstün bir bilgiye sahip olmanız lazım. Şimdi bunun bir de vicdani sorumluluğu var. Uzmanım diye çıkıp hiçbir şey bilmiyorsan.